Ya böyle diyor Galip şair. Bu şekilde söylemiyor, yeryüzü diyor. Yine bir sürre alayında, sürre alayında Nabi meşhur, Nabi şair sürre alayını o da var. Sürre alayı biliyorsunuz hacca giderken, hacca giden o günkü Müslümanları büyük bir merasimle uğurluyorlardı. Başlarında onları tehlikelerden korumak için paşalar vardı, askerler vardı ve bir de kervan vardı. O kervanda Mekke, Medine'de dağıtılmak için Osmanlı para gönderiyordu. Hem de helal para gönderiyordu. Haram değil, hırsızlık değil. Helal para göndermeye çalışıyordu ya. Çünkü Mekke, Medine'de hırsızlık parası dağıtılamaz. Bu inanç var. Çünkü orada Allah Resulü var. Mekke-i Mükerreme'de Allah'ın Kâbe-i Muazzama var. Orada böyle bir şey olamaz diyor.
Soyadın neydi hocam?
İşte böyle böyle bir sürre alayına giderken paşanın birisi Medine-i Münevvere'ye yaklaşınca konaklama yerinde istirahat ederken ayaklarını ayaklarını Medine-i Münevvere'ye karşı uzatmış da yatıyormuş. Sakın terki eder de kuyu zemindir burası diyor. Hemen paşanın başına geliyor Nabi. Diyor ki sakın hayasızlığı terk et. Burası Allah Resulü'nün köyüne geldik diyor. Sen nasıl ayaklarını o tarafa uzatıp da yatarsın diyor. Yani Nabi'nin buradaki güzel duygusuna bakın. Sakın terki eder de kuyu Muhammed Mustafa'dır burası.
Caminin adı neydi hocam?
Sen yani burası Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yapmış olduğu bir yerdir. Sen nasıl ayaklarını onun tarafına doğru uzatıp da yatarsın diyor. Sakın ha, edepsizliği bırak, sakın ha diyor. Onun için yani gerçekten bu şekilde Nabi'nin güzel bir şiir daha uzunca bile gidiyor. Ben hepsini okumayacağım şimdi. Hafız Mehmet Tevfik Efendi gördüğünde şöyle. Gubar-ı payine almam cihanı ya Resulallah. Değişmem bu yine her arzular ya Resulallah. Gubar-ı payine, ayağının tozuna, ayağının tozuna. Cihanı neyi almam ya Resulallah. Senin ayağının tozuna cihanı versen yine almam diyor. Değişmem bu yine, değişmem bir tüyüne, hep arzuhanı, yedi kat semayı değişmem ya Resulallah. Senin bir tüyüne. Meşhur Halid ibn Velid radıyallahu anh bir gün savaşırken başındaki giymiş olduğu külahı, giymiş olduğu sarığı, rüzgarın veya savaşın esnasında başından fırlıyor, düşman içerisine doğru sürükleyip gidiyor. Hemen bir fırlıyor, ok gibi fırlıyor, hemen düşman askerlerinin arasından kendi giymiş olduğu sarığını alıp çıkıp gidiyor. Diyorlar ki gelince yanındakiler, ya ne yapıyorsun sen? Başındaki sarık bu kadar kıymetli Kendini tehlike yapıyorsun. Hayır diyor. Onun diye şey, onun içinde Resulullah'ın sakalı şerifi var, birkaç tane tüy var. Onu o sarının başın sarının içinde saklıyorum diyor. Resulullah'ın tüyünün ayak düşman çizmesi altında çiğnenmesine gönlüm razı değil. Paramparça olsaydı yine yine bu zararda Resulullah'ın sakalı şerifini ayak altında çiğnetmezdi diyor. Sevgi bu kardeşim işte, muhabbet. Resulullah'ı böyle canı gönülden sevmek lazım. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve sellemi canı gönülden sevmezsek o zaman imandan tat alamayız. Lezzet alamayız. O duyguyu kalbimize yerleştiremeyiz. Her şeyimizden fazla Allah ve Resulünü sevmeye çalışalım. Diğer sevgilerin hepsi hakire yeksan oluyor. Gözünü kapatıyorsun gidiyor. Hani Mevlüt'te Harun yanında gözlerini yummuş böyle. Oo, bakın bir müddet kalmış. Kendine gelince Harun sormuş, ne oldu Mevlüt? Demiş, o öyle korkular buldum ki ülkeler fethettim, şöyle yaptım. E ne yaptın? Gözünü açtın, hayatın, hayatın gitti. Ve aman diyor, ben açınca o ki oldu öyle, sen yumunca ne olur sen söyle. Ben gözümü açtım, hayaller yok oldu. Ama sen gözünü yumup da öldüğün zaman da senin gibi hayal olmayacak. Onun için yani hayal olan şeylere değil, gerçeklere gitmemiz lazım. Yine Süleyman Çelebi, Süleyman Çelebi bir dördünde şey yok, bir beytinde şöyle diyor. Her kâmâ ile kâmil idi, anın için ol Habibullah. Bütün güzellikler onda mevcuttur. Onun için de Allah sevgisiyle Habibullah diyor yani. Evet. Mahmut Kaya hocamız da bir şiirinde bütün nebilerin üstündür enha, bütün nebilerden, bütün peygamberlerden üstündür enha, bir başka özenle yaratmış daha, hele bir ilmine keremine bak, onun kemalini eden olmadı, daha böylesini gören olmadı. Bütün nebilerin sensin ulusu, irfan denizinden avuç dolusu, kerem sanatından bir tek yudum su, istiyorlar senden ya Resulallah. Su ver kansınlar, kansınlar elhamdülillah. Göstermemiştir varsa feleğin gözü, duymamıştır asla böyle bir sözü. Sen ilmin kaynağı, hikmetin özü, diğerleri ancak nokta gibidir. Üç beş hareketen sade biri gibidir diyor ve Mahmut Kaya hocamız da Aleyhisselam Efendimiz'e karşı olan bu güzel duygularını bu dört şeyle şiirlerine izah etmiş oluyor. Allah Teala Hazretleri o Peygamberimizin şefaatine cümlemize nail eylesin. Bunun ahlakını, o onun ahlakından da bir nebze alır. Evet. Tamam mı hocalar? Bana söyleyin de tamam mı?
Hocam tamam gibi. Bir beş dakika.
Tamam, tamam. Toparlayayım. Onun için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem son derece tavrı sabırlıydı. Bir şey daha anlatacağım zaten hocalarım geliyor. Habbab ibn Eret bir gün Medine Mekke-i Mükerreme'de Kabe-i Muazzama'da Resulullah böyle otururken Kabe'ye arkasında Resulullah oturuyor. Habbab ibn Eret de geliyor, ya Resulullah diyor. Bu Mekke müşrikleri bize inancımızı, dinimizi yaşatmıyorlar. Namaz kılıyoruz müdahale ediyorlar, Kur'an okuyoruz müdahale ediyorlar, her şeyde bize karşı çıkıyorlar diyor. Ne olur Allah'a dua eder, bunları töpelesin, helak etsin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz diyor ki sizden önceki ümmetler daha büyük sıkıntılar çekti. Allah'a yemin ederim ki diyor, Allah'a yemin ederim ki bu dini Allah payını verecek. Allah korkusundan başka kimseden bir kadın şuradan şuraya gidecek, korkmayacak diyor. Bu din öyle ayağı. Yani dini mübine bu insanlar sahip çıkın. Allah'ım ehli kavmi gönderin. Allah'ım bunları sen hidayete ulaştır. Çünkü bunlar bilmiyorlar diyor. Sabrı tavsiye ediyor. Dini mübini yaşamak için bazı zorluklar. Allah Teala Hazretleri Peygamberimiz şefaatine cümlemize nail eylesin. Bol bol salavat-ı şerife getirelim. Resulullah her duyduğumuz zaman salavat-ı şerife edelim. İbadet katına devam edelim. Peygamberimizin sünnetine sarılalım. Onun sünnetini yaşamaya çalışalım. Evimizde çoluk ve çocuğumuza sünnet-i seniyye anlatalım. Peygamberimizi anlatalım. Resulullah'ı anlatan güzel böyle kitaplar var. Alın çocuklarınıza onu okutunuz. Çocukların daha küçükten kalbine peygamber sevgisini aşılayınız. O zaman küçükken bir kalbe eğer peygamber sevgisi aşılanırsa o kolay kolay onu unutmaz. Onun için Resulullah'ın sevgisini hem kendimiz hem de çocuklarımızı anlatmaya çalışalım. Cenab-ı Hak Allah razı olsun hepinizden dinlediğiniz için. Evet, Cenab-ı Hak tarafından peygamberin şefaatine cümlemize nail etsin. Allah rızası için El Fatiha.
Bu güzel konuşmalarından dolayı Hasan Akdoğan hocamıza teşekkürlerimizi beyan ediyorum. Cenab-ı Hak kendilerinden razı olsun inşallah. Değerli kardeşlerim, Yüce Peygamberimizin o sevgilerinin aşk derecesine ulaşan insanlar sevgilerini şiirlere dökmüşler, öyle ifade etmeye çalışmışlar. Bir fıtrat var ki özel ve özel, kudret hiç üstünden çekmemiştir el. Hilkati ne güzel, huyu ne güzel, o bize Allah'ın büyük bir lütfudur. Şans denen şey varsa budur. Şimdi çok kıymetli, saygıdeğer Başçı Mahmut Camii İmam Hatibi değerli hocamız Hafız Ahmet Asaroğlu'ndan Kur'an-ı Kerim dinleyeceğiz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قبلهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.